Hanif dediğim zaman aklınıza ilk gelen isimler kimler? Efendimiz Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip. Allah ona rahmet etsin. Hangi dine mensup idi? Hanif bir Müslümandı. Sonra kim? Muhammed Aleyhisselam'ın babası Hazreti Abdullah, annesi Hazreti Amine. Bu ikisi de Hanif Müslümanlar idi. Efendimizin babası ve annesi iman etmiş miydi? Cennete girmişler midir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hunefâ lillahi gayra müşrikîne bih. Ve men yüşrik billahi fekennemâ kharra mine's-semâi fetahtafuhu't-tayru ev tehvî bihi'r-rîhu fî mekânin sahîq. Sadakallahul azim. Muhakkak Rabbimiz doğru söyledi. Allah'ımız buyurdu. Hunefâe lillahi. Allah'a yönelen haniflerden olun. Hanif olun diyor Allah. Hanif ne demek? Yaptığı işi sadece Allah için yapan, yaptığı ibadete Allah'tan başka hiçbir menfaati karıştırmayan, hiçbir şirk emaresi göstermeyen, dini Allah'a has kılan adama Hanif denir. Bizim mezhep imamımızın ismi nedir kardeşler? Ebu Hanife lakabı budur. Haniflerin babası anlamında bir lakabı vardır mezhep imamımız Ebu Hanife'nin. Hanif dediğim zaman aklınıza ilk gelen isimler kimler? Efendimiz Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip. Allah ona rahmet etsin. Hangi dine mensup idi? İbrahim Aleyhisselam'ın dinine mensup idi. Hanif bir Müslümandı. Sonra kim? Muhammed Aleyhisselam'ın babası Hazreti Abdullah, annesi Hazreti Amine. Bu ikisi de Hanif Müslümanlar idi. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabiydi. Efendimizin babası ve annesi iman etmiş miydi? Cennete girmişler midir? Bu sual çok sorulur halk arasında. Bırak annesini babasını, dedesi Abdülmuttalip bile iman etmişti. Kime? İbrahim Aleyhisselam'ın dinine. Çünkü Arabistan Yarımadası'na Hazreti İsa gelmedi. O Kudüs bölgesine geldi. Oranın peygamberi. Kudüs bölgesinin peygamberi Hazreti İsa. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Eğer gelseydi Arabistan bölgesine İsa Aleyhisselam ne olurdu? Yeni bir şeriat getirdiği için İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi olanlar İsa Aleyhisselam'ın dinine tabi olmak zorunda kalırdı. Hemen şeriat değişiyor. Yeni bir kitap, yeni bir peygamber ve yeni bir nizamlar rüknü olduğu için artık Hristiyan olmak zorunda kalırlardı. Ama İsa Aleyhisselam Kudüs peygamberi, o bölge Filistin, Kudüs bölgesinin peygamberi olduğu için burayı bağlamıyor. Sadece kendi bölgesinin peygamberi. İbrahim Aleyhisselam ise Mekke bölgesi. Oranın peygamberi. Son peygambere gelinceye kadar orada hangi din yaşanmak zorunda? İbrahim Aleyhisselam'ın dini, Haniflik dini yaşanmak zorunda. Tek ilaha tapan Müslümanlar. Hala Muhammed Aleyhisselam Müslüman İslamiyet'i yaymaya başladıktan sonra bile orada Hanif Müslümanlardan vardı. Ben İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabiyim diyen Müslümanlardan vardı. Hatta Muhammed Aleyhisselam Medine'ye göçtüğünde orada bir adam vardı. 10-15 kişilik bir talebesi olan, talebe grubu olan bir adam. Ben senin peygamberliğini kabul etmiyorum, ben sana tabi değilim. Ben İbrahim Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul ediyorum diyen, Muhammed Aleyhisselam'ı reddeden ve Medine'den kaçan bir adam. Şu nasipsizliğe bakın.
Ben Hanifim diyordu. Dolayısıyla son peygamber, o devrin peygamberi herhangi bir beldeye, bölgeye geldiyse inanışın ne olursa olsun onu bırakacaksın ve o peygambere, son gelen peygambere tabi olacaksın. Tıpkı Yahya Aleyhisselam gibi. Musa Aleyhisselam'ın dinini anlatıyor. Musa Aleyhisselam'ın şeriatı üzere amel ediyor. İsa Aleyhisselam'a peygamberlik verildiği anda diyor ki artık Musa Aleyhisselam'ın şeriatı bitti. Yeni bir nizam bütünü geldi. İsa peygamberle beraber. Allah'ın selamı o ikisinin üstüne olsun. Biliyorsunuz teyze oğludur ikisi de. İnşallah Rabbim ellerini öpmeyi nasip eder. Dedesi Abdülmuttalip, hani Allah'ım bu Kabe senin evindir. Ben kendi mallarımın peşindeyim. Develerimi kurtarmak için çalıştım ve kurtardım Ebrehe'den. Bu Kabe senin evindir. Ve bu Ebrehe denen süper güç filleriyle beraber bu Kabe'yi yıkmaya geldi. Senin evin Kabe'dir. Ben senin evini sana bırakıyorum. Ben develerimi koruduğum gibi sen de evini koru ya Rabbi diye dua etti mi Kabe'nin kapısına sarılıp? Etti. Allah neyi gönderdi? Ebabil kuşlarını gönderdi. Bakın Mekke'nin ordusu yok. Kime dua etti? Putlara dua etmedi. Hanif bir Müslüman olduğu için Allah'a dua etti. Allah da duasını kabul etti. Ebabil kuşlarını gönderdi ve Ebrehe'nin, süper güç Ebrehe'nin filli filli ordusunu yok etti. İşte bunlar Haniflerdir. Muhammed Aleyhisselam'ın babası, annesi ve dedesi Hanif Müslümanlardı ve necat ehlidir. Hafız İmam Suyuti, Allah ona rahmet etsin. Sadece bu konuyla alakalı son peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ın annesi babası iman etti mi konusuyla alakalı müstakil bir kitap yazmıştır. Nasıl iman ettiklerinin delillerini ortaya koyuyor. Peygamberlerinin kim olduğunun delillerini ortaya koyuyor. Dolayısıyla kim derse ki Muhammed Aleyhisselam'ın annesi ve babası müşrik olarak gitti, onu tanımadığı için cahildir, bilmiyordur. Allah bu insanlara hidayet nasip etsin.